Bir insanın yaşamında kritik evreler olduğu gibi aynı zamanda bir öğrencinin de akademik yaşamında belli kritik evreler vardır. Bunlardan en önemlilerinden bir tanesi hangisidir? Çocuğum birinci sınıfa nasıl başladı? Çünkü psikolojide bir olgu vardır. Bu olgunun adı Primus Effect, yani ilk intiba. Bir işin nasıl başladığı, işin devamıyla alakalı bizler için ipucu vericidir. O yüzden de bir çocuğun ilkokula nasıl başladığı hakkında anne babaların çocuğa doğru, doğru rehberlik yapıyor olması her şeyin ve bütün bu yolculuğun çok daha güzel geçmesine neden olacaktır. Şimdi ilk olarak bilmemiz gereken değil, asıl yapmamamız gereken bir şeyden bahsetmek istiyorum. Genelde Türkiye'de anne babalar çocuklarına şöyle bir telkinde bulunuyorlar. Okul öncesinden ilkokul 1'e geçerken sen artık büyüdün. Artık önümüzdeki yıl okul böyle olmayacak. Ödevler yapacaksın, yazı yazmak zorundasın gibi aslında çocuğu daha başlamadan küstürücü iletilerde bulunabiliyorlar. Bunu kesinlikle önermiyorum. Bunun yerine tam tersine büyümeye teşvik edici iletileri yerine koymalarını öneriyorum. Sen artık büyüdün. Büyümek çok güzel bir şey. Önümüzdeki yıl okumayı ve yazmayı öğreneceksin. Daha iyi okuduğun için daha yeni bilgilere ulaşacaksın ve hayatı daha iyi tanıyacaksın. Yazmayı öğreneceğin için kendini çok daha iyi ifade edeceksin şeklinde çocuğu korkutmak yerine tam tersine sevdirecek iletilerle çocuklarına yaklaşmalarını öneriyorum. Birinci sınıfta doğru oryantasyonun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Özellikle çocuk okula başlamadan önce mutlaka sınıf öğretmeniyle tanışmalı. Mutlaka arkadaşlarıyla tanışmalı. Mutlaka okuldaki yaşam alanlarıyla tanıştırmalı. Çünkü özellikle o yaş grubundaki öğrenciler bilinmedikleri durumlarla karşılaştıklarında biraz kaygılanabiliyorlar. Ama biz bu oryantasyon sürecini okul başlamadan önce başlatırsak bu anlamda çocuğun okula başlayışı çok daha kolaylaşacaktır. Çocuk ilk defa bu kadar büyük bir alan içinde eğitim alıyor olacak. O anlamda da nerede yemek yiyeceğini bilmesi, hastalandığında hangi revire gideceğini bilmesi, kütüphanenin nerede olduğunu, tuvaletin nerede olduğunu biliyor olması çocuğun kendini daha güvende hissetmesine neden olacaktır. Yine birinci sınıftan önce, başlamadan önce çocuğun kurtulması gereken belli tutulumlar var. Nedir bu tutulumlar? Bir, çocuklar doğumu gereği anne babalarına bağımlılar. Bağımlı oldukları için de bazen sorunlarını anne babaya çözdürmeye çalışıyorlar. Ağlayarak bir şeyler elde etmeye çalışıyorlar. Bu birinci sınıfa başlamadan önce anne babalar bu konuyla ilgili çocuklara doğru tutumları sergilemeliler. İlkokul şöyle bir dönem aslında. Çocuğun artık akran grubu içinde yer edinmeye başladığı bir dönem. Oyunla arkadaşlarına bir araya geldiği bir dönem. Burada güzel şeyler olduğu gibi bazen problemler de olacak. Bu problemleri anne babanın değil, Zaman zaman öğretmenin de değil, çocuğun kendisi çözmesi gerekiyor olacak. Bu yüzden de çocuğa bu sorumlulukla alakalı yol açıcı olmak, destek olmanın ben çok önemli olduğunu düşünüyorum. Evet, çocuğumuz ilkokulda İngilizce öğrenecek, okumayı yazmayı öğrenecek ama en önemli kazanacağı kazanımlardan bir tanesi de problem çözme becerisi. Bu anlamda da onların yanında olduğumuzu göstermek ama problemleri onların çözmesini sağlamamız gerekiyor. İkinci olarak kriz çıkartarak var olma davranışı var biliyorsunuz küçük yaşlarda. Bu çok normal, ağlamadan kaynaklanıyor, bu bebeklik döneminden kaynaklanıyor. Ama artık biz ilkokulda okumayı öğrenen, yazmayı öğrenen bir çocuğun sorunlarını ağlayarak, kriz çıkartarak değil, iletişime geçerek, hazlarını zaman zaman erteleyerek, kendini doğru ifade ederek çözmesini bekliyoruz. Yine ilkokul 1. sınıfta bizim çocuklarda uyandırmamız gereken bir duygu var. O da merak duygusu. Şunu çok net söyleyebiliriz. Artık dijital bir çağda yaşıyoruz. Bilgi bizim iki parmağımızın ucunda. Çocuklarımız merak ettiği şeyleri çok hızlı bir şekilde öğrenebiliyorlar. Ama önemli olan şey merak ediyorlar mı? Çok basit. Bu saat hakkında ne biliyorsun? Bununla ilgili ne öğrenmek istersin ve bunu nasıl yapacaksın? Çocuklarda oluşturmamız, eğer bu duyguyu oluşturursak, çocuklarımız sizler de biliyorsunuz ki birçok bilgi kaynağına bizden çok hızlı bir şekilde ulaşabiliyor. Önemli olan araştırma becerilerini onlara göstermek, ikinci olarak da merak duygusunu uyandırabilmek. İlkokul 1. sınıfta en önemli şeylerden bir tanesi oyun. Çocukların en ciddi işi oyundur. Çocukların mesleği oyunculuktur. İlkokula bire başladığında biz çocuklarımızdan şunu bekliyoruz bazen. Diyoruz ki artık akademik yaşam başladı. Sen sadece otur, işte sana verilen ödevleri yap. Hep yaz, hep oku. Tabii ki de bunlar bizim onlardan beklediğimiz gereklilikler. Ama bu işin içinde oyun olmazsa biz birçok kazanımı elde edemeyiz. Çünkü oyun öğrenmenin en güzel yöntemlerinden bir tanesidir. Özellikle çocukluk çağında. Bu yüzden de bizim ilkokul 1. sınıfta oyunun gücünden mutlaka yararlanmamız gerekiyor.